Merhaba arkadaşlar, Xabi Alonso Real Madrid'deki görevine resmi olarak başladı. Bugün imzayı attı ve basın önünde bir hayli iddialı bir konuşma yaptı. Ben bu konuşmaya geçmeden önce e, resmi imzanın atılmasından iki üç saat önce Felix Diaz'ın bir yazısı vardı Marca gazetesinde. Bununla birlikte bazı videolar, taktik analizleri de yer aldı Xabi Alonso'nun takıma nasıl futbol oynatacağı ve hangi oyun sistemini benimsediğine dair. Felix Diaz'ın yazısında Xabi Alonso'nun Arda Güler'i dokunulmaz olarak gördüğü ve bu noktada Dünya Kulüpler Kupası'ndan itibaren Arda Güler'e çok büyük bir iş düştüğünü, beklentilerin yüksek olduğu anlamına gelen bir takım ifadeler kullanıldı. Oyunun merkezinde olacağını anlıyoruz Arda Güler'in bu konuşmalarından. İnsanlar bizi televizyondan izlediğinde e, vay canına çok iyi oynuyorlar demelerini istiyorum dedi. Xabi Alonso'ya kaç hücum oyuncusu oynayacaksınız sorusu sorulduğunda bugün basın toplantısında iki, bazen üç, bazen de beş oyuncuyla hücum edeceğiz dedi. Harika oyuncularımız var ve bana kal- kalan seçmek dedi. Bunlarla başa çıkmak dedi. Ve ondan sonra tatlı bir gülüşme oldu basın mensupları arasında. Benim anladığım Xabi'nin gerçekten şu dakikada itibaren tamamen e, Carlo Ancelotti'den çok farklı bir oyun anlayışıyla sahada olacağı, pas oyununa dayalı, e, kanatların çok iyi kullanıldığı, tıpkı Leverkusen'de gibi. Çünkü Leverkusen'de biliyorsunuz Frimpong'la Grimaldo e, Wirtz'ten sonra en çok asist yapan oyunculardı. E, şimdi e, Benfica'dan Carreras ve Liverpool'dan Trent Arnold'un neden tercih edildiğini daha iyi anlamaya başlıyoruz. Onlar da gerçekten asistleriyle ve teknik özellikleriyle ön plana çıkan kanat bekleri. Dolayısıyla bu sistemde Arda Güler'in çok daha efektif oynayacağını ve ona çok ihtiyaç duyulacağını da ben de buradan aynı sonucu çıkartıyorum ki çıkarmamak mümkün değil. Dolayısıyla Wirtz de gelse, başka oyuncular da gelse Arda'nın bu takım için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Çünkü kaftan biçilmiş bir oyuncu derler ya, yani bu sistemlerin en gerekli oyuncusu Arda Güler. Çünkü üçgenleri çok çabuk yapabilen, alveri kuvvetli, dediğim gibi ayaklarından daha hızlı olan e, zekası var. E, bir tek Arda Güler'in yapması gereken e, Alonso'nun vazgeçilmezi, gerçek anlamda vazgeçilmezi olabilmesi için e, kondisyonunu bir üst seviyeye çıkartıp çok az daha e, istekli ve arzulu oynamaya başlamış olması gerekiyor. Vinicius Junior ve Mbappe için de e, onların e, en güçlü yanlarından yararlanmak istiyorum dedi Xabi Alonso kısaca ve çok fazla bu topa girmedi. Rodrigo ile ilgili sorulan soruya da e, o harika, fantastik bir oyuncu, ona ihtiyacımız olacak. E, onunla en kısa sürede konuşacağım şeklinde bir cevap verdi.
E, Rodrigo'nun gitmek istediği biliniyordu. Ama Xabi'nin planında nasıl bir yer edinecek Rodrigo da merak konusu tabii. Bu konuyu da e, bence en kısa sürede çözecek. Xabi Alonso e, yapacağı taktikle ilgili de bence bazı ipuçları yine verdi basın toplantısında. Bazı maçlarda yüksek baskıyla rakip sahada oynamamız gerekiyor. Bazılarında ise proaktif e, bir oyun şeklini benimsememiz, benimsememiz gerektiğini düşünüyorum dedi. Topla ve topsuz oyunu ne zaman yapmamız gerektiği çok önemli. E, bu konu üzerinde çalışacaklarını da söyledi. Xabi Alonso e, resmi imzanın ardından yaptığı basın toplantısında çok önemli şeyler söyledi gerçekten de ama Arda ile ilgili net bir ifade kullanmadı. Böyle bir soru da sorulmadı zaten. Ama dediğim gibi Marca gazetesi bu sabah yaptığı analiz ve e, videolarla e, bazı şeylerin gündeme düşmesini sağladı.